Dijital dönüşüm, geçmişten geleceğe bir yolculuk. İnsanlık tarihi boyunca teknolojiyi yaşamı kolaylaştırmak ve çevresini dönüştürmek için kullandı. Tarım devrimiyle yerleşik hayata geçen, sanayi devrimiyle makinelerle üretimi hızlandıran insanlık, son yüzyılda dijital devrimle birlikte büyük bir değişim yaşadı. Bu dönüşümde teknoloji kadar insanların yenilik ve değişim isteği de etkili oldu. yirminci yüzyılın ortalarında bilgisayarın icadı ve internetin gelişimiyle bilgi akışı hızlandı, şeffaflık arttı ve dünya daha da yakınlaştı. Bilgiye ulaşmak önceki dönemlere göre çok daha kolay hale geldi. Kültürler arası köprüler kuruldu. Dijital dönüşüm yalnızca bilgi paylaşımını değil, bireylerin yaşam tarzlarını, iş yapış biçimlerini ve toplumların çalışma düzenlerini de değiştirdi. Son otuz yılda akıllı telefonlar ve sosyal medyanın yaygınlaşması dijital dönüşümü hızlandırarak yaşam tarzımızı kökten değiştirdi. Artık bilgiye her an erişebilen ve dünyanın herhangi bir yerindeki biriyle saniyeler içinde iletişim kurabilen bir toplumuz. Bu süreç, bilgi ekonomisi olarak adlandırılan, dijital varlıkların ve hizmetlerin ön planda olduğu yeni ekonomik modelleri de beraberinde getirdi. Dijital dönüşümün toplumsal etkileri büyük oldu. Artık insanlar evden çalışabiliyor, sağlık hizmetlerine uzaktan erişebiliyor ve eğitim materyallerine internet üzerinden ulaşabiliyor. Bu durum sosyal yaşamı değiştirerek yeni dostlukların ve küresel farkındalıkların oluşmasına da yol açtı. Ancak bu hızlı dönüşümün zorlukları da var. Dijital eşitsizlik, veri güvenliği ve mahremiyetin azalması gibi sorunlar dikkat çekiyor. Teknolojinin herkese eşit ulaşılabilir olmaması toplumlar arasındaki adaletsizliği derinleştiriyor. Gelecekte yapay zeka, robotik teknolojiler ve dijital yeniliklerin yaşam tarzımızı daha da değiştireceğini öngörebiliriz. Akıllı evler, sürücüsüz araçlar ve insan biyolojisine yapılan dijital müdahaleler gibi yenilikler, insanlığın yeni bir evrim sürecine girmesine neden olabilir. Bu teknoloji odaklı dönüşüm faydalar sağlarken zorlukları da beraberinde getirecektir. Sonuç olarak dijital dönüşüm, insanın yeniliğe ve ilerlemeye duyduğu bitmek bilmez arzunun bir yansımasıdır. Teknolojiyi yaşam kalitesini artırmak için kullanarak geleceği inşa ediyoruz. Sağlık hizmetlerine erişimi kolaylaştırmak, eğitimi daha ulaşılabilir hale getirmek ve iletişimi güçlendirmek gibi birçok alanda yaşamı iyileştiriyoruz. Ancak bu süreçte insani değerlerimize ve toplumsal dengeye zarar vermemeye özen göstermeliyiz. Dijital dönüşümü kontrol altında tutarak geleceği herkes için daha eşit ve yaşanabilir kılmak bizim elimizde.